Evet, herkese merhabalar. Bu güvercinlerimizi yeni aldık. Kanatlarını bağladık. Bugün ilk defa dışarı çıkacaklar. Dışarı yüzü görecekler inşallah. Kanatlarını bağlamamızdaki sebep yerlerine alışmaları için. Dışarı çıkartınca tekrardan tabi biraz huzursuzlar kanatları yeni bağlandığı için. Aslında dün bağlayıp bugün çıkartmam lazımdı. Ama bugün bağladım. Bir ufaktan bir 5-10 dakika dışarıda gezsinler. Yarın öbür gün tekrardan açacağız kanatlarını. Evet, güvercinlerimiz dışarı çıktı. Biraz yemledik tabi. 3 tanesi burada, 2 tanesi de alta girdi. Bunları yavaş yavaş buraya alıştıracağız. Yoksa alıştıramazsak bütün emeğimiz boşa gider. Kanatlarını açtığımız anda hepsi birden uçar gider yani. Bu künküllü yavrumuz. O da aynı şekilde. Bu yaşar mı yaşamaz mı onu bilmiyorum ama inşallah yaşar, bir sıkıntı olmaz bu da. Böyle. İkisi şu alta girdi. Onlar girmeseydi onları da gösterirdim size de. Biraz hava sıcak. O yüzden gölgeye geçtiler hemen. Arkadaşlar, videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrardan alıştırdığım zaman sizlere video çekeceğim. Evet, aşağıda bir tanesi daha geldi tekrardan alttan. Tabi biraz korkma şeyi de var. Tavuklar olduğu için burada. Onları tabi yaklaştırmıyorum fazla. Böyle kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Güzel videolar gelecek. Hayırlı günler, iyi günler diliyorum.